''Sus gönlüm, bir elif miktarı sus, az kaldı bahara, dayan gönlüm, denizin içinde meydana gelen, görünmeyen dalgalar gibi yüreğini biliyorum, beklemekten başka çare olsaydı seni durdurmazdım, inan bana ama yok, başka çare yok, unutma ki ilaç bile beklemeden tesir etmez.'' çiçek bile vakti gelmeden önce açmaz. Sus gönlüm, bu kışın bahara dönünceye kadar, bu gece gündüz oluncaya kadar, uzak yollar yakınlaşıncaya kadar, bu sıkıntının ardından ferahlık gelinceye kadar ve yüzümüz uslat gözeşleriyle ıslanıncaya kadar. Sus, sus gönlüm seni senden daha iyi bilen Rabbinin hükmü vuku buluncaya kadar, senin nasibin sana ulaşıncaya kadar, ulaşmayanlarınsa senin nasibin olmadığını anlayana kadar, sus. Sus gönlüm, onun geleceğini görünceye kadar, acının bala dönüştüğünü fark edinceye kadar, onun gönlünün senin gönlüne, Muhabbet düğümüyle Sus gönlüm, sebepler var edilinceye kadar, bahaneler oluşuncaya, birbirimizin nasibi oluncaya kadar sus. Sus gönlüm, bütün bu susmalarına karşılık her şeyin hayırlısını olacağına inanarak sus. Sus gönlüm, her susuşun bir cevap olsun, her susuşun sabrın olsun, her susuşun duan olsun içten yakarışının adı olsun susuşun. Bekleyişinin, umut edişinin, inancının, sevdiğinin vurgusu olsun susuşun.